Bu arada İsrail ordusu çatışmalar nedeniyle Gazze'deki tehlikeli bölgeden çıkmaya çalışan sivillerin konvoyunu vurdu. En az 70 kişi öldü, 200'den fazla kişi de yaralandı. Gazze İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre saldırılar sebebiyle evlerinden ayrılmak zorunda kalan Filistinliler İsrail savaş uçaklarının hedefi oldu. Filistinlilerin oluşturduğu konvoya düzenlenen saldırıda en az 70 kişi öldü, 200'den fazla kişi yaralandı. Filistin resmi haber ajansı Vafa saldırıyı yeni bir katliam olarak niteledi. Haberde İsrail güçlerinin yerinden edilen sivillerin Gazze'nin güneyine ulaşmak için yola düştüğü Salahaddin ve Reşit caddelerinde oluşturdukları 3 kafileye saldırdığı aktarıldı. Ayrıca Gazze şeridinde İsrail'in hava saldırılarından kaçan 35 bin Filistinlinin Şifa Hastanesi'ne sığındığı bildirildi. Ancak sivil Filistinlilerin hastaneye sığınmaya geldiği anlarda bile İsrail askerlerinin saldırılarına maruz kaldığı ifade edildi.